Hoş geldiniz Sayın Bakanım. Sayın Bakanım hoş geldiniz. Sağ olun. Sayın Bakanım hoş geldiniz. Sayın Bakanım hoş geldiniz. Belediye Başkanı Kadir Kara. Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Sayın Cumhurbaşkanımızın çok çok selamları var sizlere. Sizlere başsağlığı diliyor. Milletimize başsağlığı diliyor. Allah gani gani rahmet etsin kardeşimize. Kardeşimize, hepimizin kardeşi.
Şehit Piyade Sözleşmeli Er Mustafa Çalım, on üç Ekim bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde Osmaniye'de doğmuştur. Şehit Piyade Sözleşmeli Er Mustafa Çalım, Pençe Yıldırım Harekatı kapsamında Sipi Dağı bölgesinde bölücü terör örgütü mensuplarınca yapılan sızma girişimi sırasında çıkan çatışma sonucu yirmi altı Nisan iki bin yirmi bir tarihinde şehit olmuştur.
Ahirete taalluk eden hak ve hukuklarımızı helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah rızası için El Fatiha.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام
Mustafa kardeşimizin geride bırakmış olduğu anne babasına, kardeşlerine, sevdiklerine, dostlarına sabrı cemiller ve hayırlı ömürler nasip eyle ya Rabbi. Şehidimizin makamını âli eyle, menzilini hayırlı eyle ya Rabbi. Onu ve bütün şehitlerimizi ve bize Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaat bayrağı altında haşru cem olma şerefine nail eyle ya Rabbi. Uzaktan ve yakından gelerek cani gönülden amin diyen bizlerin de ölmüşlerine rahmet, geriye kalanlara sağlık, sıhhat, afiyetler nasip eyle ya Rabbel Alemin.
Mustafa'nın emanetini size veriyorum. Şehidimizin makamı âli olsun. Mekanı cennet olsun. Rabbim sizlere sabrı cemil versin. Sizleri inşallah ahiretinde Mustafa ile komşu eylesin.